iki bin yirmi beş Türkiye'sinde yaşıyorsan eğer karşılaştığın şey şu olacaktır. Binlerce mantıksız düşüncenin, binlerce mantıksız fikrin olgunlaşmamış, ne amacı hizmet ettiği belli olmayan düşüncelerin sağanağına uğrarsın. Şöyle düşünün. Belli bir olgunluk seviyesine gelmiş bir insan için bunlar normal karşılanabilir. Ama eğer fikirleriniz olgunlaşmadıysa, birçok konuda hala eksikleriniz varsa, işte o zaman zihninizi alttan alttan yıkamaya başlarlar. Öyle bir aşamaya gelirsiniz ki kendinize ait bir tek düşünceniz olmaz. Yani size dayatılan fikirlerin kölesi olursunuz.